Sığmaz sığmaz az yaklaş.
Eti de koyduk.
Karga gidiyor Mustafa tüfekler de.
Tüfek yok abi, tüfek yok.
Hani nerede?
Yok mu?
Tüfek yok abi.
Kaynadı mı Hasan o?
100 kere kaynadı.
He?
100 kere kaynadı. Aynı geliyor.
Bir aşağı kalk dikel de.
Bizim
Ha onu çek ha. Gezeliyor. Ya. Gel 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 kuzum. Masanın üstü kapsayla donatsana Ömer şurayı. Biber mi koyacaktın hani? Hasan ekmek verecek herhalde git de. Durduk da oraya çağır ya.
Gel küçük küçük. Gel gel gel.
Gel ha gel böyle bu tarafa gel. Ne o öldü bu?
Bu pişti.
Tamam götür.
Onu koydum tamam da.
Program yapıyor. Program sen anlamıyorum bir laf söyle diye.
Çeken adam nasıl çekiyor bilmiyorum yani. Bakıyor da.
Ağzına.
Bunlara da bu kadar da olmuyor. Ha durduk daha sonra çekersin durduk.
Ha.
Oğlum ben çatal yok.
Devam ediyor.
Tamam ha dolan bir kere.
Ya oğlum canım sen de.
Hadi bir çıkıvın be odadan ya.
Çıkarlama ya, çıkarlama.
Dur, o başka fazla mı? Ha şöyle.
Yarın değil bir ceset abi ceset abi.
Al şunu ikiye katla.
Yeter. Gelin be.
Nereden dışarı her siz. Aha kaçtı orada.
Dur haydi hoca.
Ben tutmam.
Aptorojla durun. Allah'tan güzel hocam. Vallahi aptorojla.
Katamış abi.
Konuştan gibi.
Ya aşağıdan dolanıyorum sana şöyle.
Buldum lan Ali. Bir Türkmen buldum, bir Özbek buldum, bir Kırgız buldum, bir de Ermeni buldum.
Tamam.
Aferin lan. Aşağıdan dolan şöyle lan.
Nerede? Limon sık limon.
Benim çalıştığım gibi de adam.
İstanbul'da.
Hizmetçiler.
İstanbul'da.
Ne dedin?
Yok.
Çok yaptın dedim.
Çatal var mı çatal?
Ya ya.
Evinden büyüdü. Gel alo hadi Mehmet. Gel lan abi. Abi şuradan çocuklara bir tabak yok mu? Tabak tabak. At gazetenin üstüne. Şuradan al da koy da oraya. Ondan olmaz abi.
Tamam var bunu.
Var var.
Mehmet Bozdoğan nerede buldu onu?
Bu ne? Bu ne?
Mehmet Bozdoğan mı?
Abi var mı ha?
Biberi var mı onda?
Bırak kamerayı şimdi bırak.
Baba tamam mı?
Tamam tamam iyi hadi.